Bugün en güzel gününüz olabilir mi? Sağlıklı bir başlangıçla bu mümkün. Her süper kahramanın enerjiye ihtiyacı vardır ve sizin enerjiniz sağlıklı yiyeceklerden gelir. Dengeli öğünler vücudunuzu güçlü, zihninizi keskin ve gülümsemenizi parlak tutar. Meyve ve sebzelerin gökkuşağının tüm renklerinde olduğunu fark ettiniz mi? Sadece güzel değiller, vitamin ve enerjiyle dolular. Ama her yiyecek aynı değildir. İşlenmiş atıştırmalıklar güzel görünebilir ama maceralarınız için ihtiyacınız olan gücü vermez. O zaman taze ev yapımı atıştırmalıkları seçelim. Okula mı gidiyorsunuz? Beslenme çantanızı meyveler, kuru yemişler ve sevgiyle hazırlanmış bir sandviçle doldurun. Güzel bir kahvaltı harika bir günün anahtarıdır. Yumurta, taze ekmek, peynir ve biraz meyve sizi her şeye hazır hale getirir. Ve unutmayın, kahvaltı sadece yemek değil, aynı zamanda aile zamanıdır. Yiyecekler size enerji verir ama vücudunuzu hareket ettirmek sizi durdurulamaz kılar. Koşun, zıplayın, dans edin ya da oynayın, aktif kalmak her zaman eğlencelidir. Ve en önemli içeceği unutmayın. Su, vücudunuzu mutlu, zihninizi taze tutar. Sağlıklı beslenme, aktif kalma ve su içme parlak bir geleceğin sırlarıdır.